Herkese merhaba. Yılın en sevdiğim zamanı, en sevdiğim yerdeyim. Ikea'dayım. Ikea'ya şahane yılbaşı ürünleri gelmiş. Bugün çok güzel hediyeler seçeceğim. Sonra paket kağıtları seçeceğim ve eve götürüp onları paket yapacağım. Ee, size de ilham vermeye çalışacağım yaptığım paketlerle. Çok heyecanlıyım yeni ürünleri görmek için. Sabırsızlanıyorum. Hazırsanız hadi hemen girelim. IKEA yılbaşı havasına bürümüş bile odalarını. Bakar mısınız böyle küçük dokunuşlarla ne kadar güzel olmuş burası. Burada da çok tatlı şeyler var. Ben bu küçük ağaçları çok seviyorum. Aslında bunlar böyle masanın ortasında, işte sehpada çok güzel duruyor. Bunu da böyle güzel güzel süsleyebilirsiniz, ışıklandırabilirsiniz. Galiba bunun ışıklısı da var hatta. Bu hediye paketlerine bayıldım. Zaten ben de şimdi buradan güzel hediyeler seçeceğim ve güzel o paket kağıtlarından alacağım. Ee, Ikea'nın en sevdiğim dönemi. Harika renklerde, harika desenlerde yeni yeni yıl ürünleri çıkarmış. Şimdi o yüzden hemen alt kata inip karıştırmak için sabırsızlanıyorum. Bu sene hediyelerimi Ikea'dan seçiyorum aileme. Bu karafı çok beğendim. Ee, bunu kayınvalidemin evine diye düşündüm. Uzun yıllar kullanabileceği böyle çok işlevsel bir ürün ve çok da şık. Ee, bunu ona alacağım. Bunu da Başar'a alacağım. Uzaklardaki <laughs> Başar'a evinde kahve demlesin diye eşime alacağım bunu da. Çok hoşuma gitti. Bu da çok şık gerçekten. Bir de kahve alayım tabii ki. Burası harika gözüküyor. Karıştırmak için sabırsızlanıyorum. Çok tatlı hediyeler seçtim. Onları paketleyeceğim. Ama hemen size göstermek istiyorum. Böyle bir çerçeve seçtim. Burada işte böyle bir aile fotoğrafı koymak istiyorum. Bunu babama veririm diye düşündüm. Diğer hediyelerimi de buradaki aksesuarlardan yapmayı düşünüyorum. Şimdi burayı iyice karıştıracağız. Hediye paketleri alacağız, bantlar alacağız, başka hediyeler bulacağız. Çok heyecanlıyım. Hazırsanız hadi dalıyoruz yılbaşına şu an. Gidiyorum! <laughs> Bu aşırı sevimli Noel Baba'yı almam lazım sanki. <laughs> Can'a güzel bir hediye olur diye düşündüm. Ama asıl Can için başka bir planım var. Onu göstereceğim size hemen şurada. Ya şunun güzelliğine bakar mısınız? Ya bunlar çok tatlı. Böyle aslında takvim olarak geçiyor.
Bu küçük yılbaşı köylerini çok seviyorum. Bunlar küçük dekorlar. Bunları sofranızda kullanabilirsiniz. Evinizde böyle sehpanızda yılbaşı dekoru yapmak için böyle küçük dokunuşlarla her yere serpiştirebilirsiniz. Böyle minik belki tea light mumlar da etrafında ya da ışıklandırma da çok güzel olur. Ikea'da şahane ışıklandırmalar da var. Ee, hadi gidip onlara bakalım biraz. Çünkü evin her yerine, sadece ağaca değil, evin her yerine, hatta hediye paketine bile aslında ışık sarabiliriz. Hatta ben bunu bugün bir deneyeyim. Ikea'da her yıl böyle şahane ışıklandırmalar oluyor. Bayılıyorum bunlara. Ee, bunu ilk defa görüyorum, bayıldım. Bunlar sofrada çok şık durur. Ağaç için alabilirsiniz. Dediğim gibi bir şeylerin sehpanın üstüne koyabilirsiniz. Bir yerlere sarabilirsiniz. Ee, ben hediye sarmayı deneyeceğim bunlardan biriyle. Çünkü zaten bunun içinde pil var. Bunu da hediye paketinin içine koyarım ve sanki şık bir hediyeye çevirebilirim gibi geliyor bu ışıklandırmayla. Göreceğiz, deneyeceğiz. İnşallah başarırım. Bu hediye çuvallarına bayılıyorum. Ee, bunların içini böyle hediyelerinizle doldurup şöyle sırtınıza atıp bir ho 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 Noel Baba edasıyla giriş yapabilirsiniz. Ee, çok tatlı çeşitleri var. Buna da bayıldım. Aşırı tatlı zaten. Ben e, galiba bunu alacağım. Renkleri çok hoşuma gitti. Makarondan yılbaşı süsü yapmışlar. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Renkler nedir? İlk defa böyle bir şey görüyorum. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Hediye paketlerim için bunları seçtim. Çünkü hem boyları çok tatlı, çok sevimli. Böyle e, kırılmaz da hani böyle hediye paketinde çünkü götürürken bir büyük toplar zarar görebilir. O yüzden ben küçükleri tercih ediyorum. Bir de böyle daha kumaştan, keçeden, kağıttan süsler var. Onları da bulalım. Dünyanın en büyük torbası. İçinin hediyelerle dolmasını bekliyor. Bu da gerçekten hediyeyi götürmek için deminki çuvallara alternatif olabilir. Aşırı tatlı ve <laughs> büyük. Çok güzel ya, bayıldım. Yılbaşında çocuklara en güzel hediyelerden biri kurabiye yapmak. Ee, şimdi bunları birkaç farklı şekilde nasıl sunduğumu göstereceğim size eve gidince. Bir güzel kurabiye yapınca. Böyle tatlı da kurabiye kutuları alacağım buradan. Ama başka bir fikrim daha var. O da evde. <laughs> IKEA beni şaşırtmaya devam ediyor. Bu şahane peçeteden muhteşem bir yılbaşı süsü yapmış. Gerçekten küçük dokunuşlarla peçeteden harika bir yılbaşı süsü yaratmak bu olsa gerek. Bakar mısınız şunun güzelliğine?
IKEA'da her sene en çıldırdığım reyondayım. Hediye paketi reyonu. Şu an bin bir tane çeşit var. Muhteşem desenli paket kağıtları gelmiş. Olmazsa olmaz tabii ki ipler. Bu yılbaşının zaten kesinlikle <laughs> almanız gereken ilk ürünü bu ip olmalı. Her şeye çok yakışıyor. Hangi bir paket kağıdını seçeceğimi bilmiyorum. Beraber bakalım sizle. Ay, ipler çok güzel. Ha, bu sene yeni bir de bakın böyle beyazlı, altınlı, goldlu bir tane gelmiş. Bu da çok güzel. Burada zaten bize fikir, ilham verebilecek çok güzel paketler yapmış IKEA. Ben işte bunlara biraz daha yılbaşı süsü katarak, biraz daha böyle kişisel dokunuşlar katarak paketler yapmayı deneyeceğim. Ee, ama öncelikle şimdi karar zamanı. <laughs> Hangisini alacağım? Bir hediyenin olmazsa olmazı nasıl gözüktüğü kadar notu, bence mesajı çok önemli. Ee, o yüzden bu hediye paketi etiketleri çok güzel. Bundan da bir tane mutlaka alacağım. Bantlar çok güzel. Bantları sadece yapıştırmak için değil, aslında dekoratif olarak da kullanabilirsiniz. Kartlara yapıştırabilirsiniz. Desenleri harika. Bunlardan da birer tane alıyorum. Hediye paketi yapmam daha pratik bir çözüm istiyorum derseniz de bu torbalar şahane. Hediyenizi bunun içine atabilirsiniz. Buradan notunuzu sallandırabilirsiniz ve zaten paket o kadar başlı başına şık ki çok güzel bir hediye paketi alternatifi bu da olabilir. Ee, bunlar da ipli, bunlar da çok tatlı kağıttan. Aşırı şık duruyor. Bir sürü desenleri var. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bayıldım. Yılbaşında en güzel hediye seçeneklerinden biri bence mum. Ee, çok güzel bir hediye ve sofranıza da çok güzel durur. Muhteşem bir kokusu var. Ne kokuyormuş bakayım? Karanfil ve portakal. Çok güzel kokuyor gerçekten. O yüzden bir tane de bundan alacağım. Kutusu başlı başına çok şık. Buna da böyle küçük dokunuşlarla bir hediye paketi hazırlarım ben. Hediyelerimi aldım, hediye paketlerimi aldım. Hadi şimdi eve gidelim ve bunları nasıl paketlediğimi görelim. Hadi gidiyoruz. Herkese yeniden merhaba. Şimdi Ikea'dan eve geldim. Güzel hediyelerimle, güzel yılbaşı süslerimle, kağıtlarımla, bantlarımla bir sürü güzel şey var. Şimdi hepsini size yakından göstereceğim. Sonra tek tek hediyelerimi paketlemeye başlayacağım. Şu seçtiğim şahane yılbaşı süslerine bakar mısınız lütfen? Bunlar aslında ağaç süsleri. Aralarında ağaç süsleri de var. Ama ben bunları paketlere iliştirmeyi de çok seviyorum. O yüzden burada böyle toplar, çanlar falan da var. Ee, aşırı güzel, bu sezon çok güzel ürünler gelmiş. Şunlara bayıldım özellikle.
Bunların hepsini şimdi kullanmak istiyorum. Benim ne kadar böyle bir kırtasiye düşkünü olduğumu da biliyorsunuz zaten. Bantların güzelliğine bakar mısınız? Bunlara da bayıldım. Bunları da mutlaka kullanacağım. Çok güzel ipler aldım. Yılbaşının olmazsa olmaz ipi kesinlikle bu kırmızı beyaz ip zaten. Şimdi bunları da böyle farklı farklı kullanacağım. Şahane kap kağıtları aldım. Bu sezon çok güzel desenler var. Göstermek istiyorum size yakından. Böyle şahane kurabiye kutuları aldım. Çok güzel bir kurabiye kalıbı da aldım Ikea'dan. Bunlara böyle çocuklara hediye vermek için aslında okula götürmesi için ya da bir arkadaşına giderken yılbaşı zamanı içine böyle kurabiyeler koyup hediye etmesini düşündüm Can'ın. Aynı zamanda o kurabiyeleri tatlı tatlı bu küçük e, karton küçük keseciklere de koyabilirler tabii ki. Burada aynı zamanda böyle teneke kutular var. Bunlar da aslında hediye sunumu için çok tatlı bir alternatif. Bunlara şimdi ne koyup ne hediye vereceğimi birazdan göstereceğim. Burada da yine böyle kağıt alternatifi, böyle kağıt paket alternatifleri var. Bunlar aslında böyle kese kağıdı gibi. Desenleri yine şahane. Bunları da yine kullanacağız birazdan. O zaman şimdi hediyelerimi tek tek paketlemeye başlıyorum. Biraz böyle her şey spontan gelişecek. Bakalım neler çıkacak. Ben de merakla bekliyorum. Umarım size de ilham olur. Ikea'dan aşırı tatlı yılbaşı kurabiye kalıpları almıştım. Çok güzeller. Göstereyim. Ve onlardan şahane kurabiyeler yaptım. Bunları neden yaptım? Çünkü çocuklara çok güzel bir hediye alternatifi oluyor bu kurabiyeler. Çok tatlı kurabiye kutuları satılıyor Ikea'da. Şunun sevimliliğine bakar mısınız? Aşırı tatlı. Biz yılbaşında böyle beraber arkadaşlarıyla canım işler yapmayı çok seviyoruz. Ya bizim evde ya böyle arkadaşlarına, komşularımıza gidiyoruz. Elimiz boş gitmemek için aslında bu kurabiyelerle bu küçük dokunuş çok şık bir hediyeye dönüşüyor birden. Bir alternatifi de bu küçük kutu. Bunun içine de kurabiye de konur, daha küçük objeler de konur. Yine çok tatlı bir aslında çocuklar için hediye kutusu alternatifi olabilir. Bu küçük poşetleri ben çok seviyorum. Çocuklara yine böyle minik hediyeler vermek için çok şahane bir sunum değil mi sizce de? Mesela bunun içine kurabiye de koyabilirsiniz. Deneyelim hatta. Bir tane kurabiye atıp. Bu şekilde evinize gelen çocuklara mesela tatlı bir yılbaşı hediyesi, kurabiyesi verebilirsiniz. Komşulara verebilirsiniz. Belki bunlardan böyle bir sürü yapıp sınıftaki okul arkadaşlarına götürür Can. Bilmiyorum. Göreceğiz ilerleyen günlerde. Ama dediğim gibi çok tatlı, sunumu harika bir hediye alternatifi. Yine bu kese kağıtları da aslında hediye paketi yapmak için dünyanın en pratik şeyi. Bunun içine de isterseniz bir sürü kurabiye atın. İşte böyle katlayıp şuraya tatlı bir stickerla çok da güzel bir hediye alternatifi olur.
Çok güzel bir çerçeve seçmiştim Ikea'dan. Bunu babamın evi için düşündüm. Artık İstanbul'da ya da Akyaka'da. Üçümüzün, annem, babam ve benim böyle bir resmi var. Bunu bastırdım. Şimdi bunu içine yerleştireceğim ve çerçeveyi paketleyeceğim. Yılbaşında bence mum çok tatlı bir hediye. Çok güzel, inanılmaz kokulu bir mum buldum Ikea'da. Zaten kutusu başlı başına inanılmaz şık. Kendisi de göstermiştim size mağazada. O yüzden bunu aslında çok küçük dokunuşlar yapacağım. Bu zaten başlı başına çok şık bir paket. E, ama tabii ki mutlaka içine bir mesaj yazacağım ve azıcık da süsleyeceğim. Hadi bakalım. Sırada Başar'ın hediyesi var. Ona bir kahve demliği almıştım. Ya şu süslere bayıldım gerçekten. Bunlar ağaç süsü olarak satılıyor ama ben hediyelerde kullanmayı da çok seviyorum. Zaten bunlar paket paket, içinden bir sürü çıkıyor. Bazılarınızı ağacınıza, bazılarınızı da sevdiklerinizin paketlerine mutlaka iliştirin.
Başar temsili seni yaptım. <laughs> Sonuncu hediyem de Can içindi. Bunu IKEA mağazada göstermiştim. İçinden bir sürü küçük paket çıkıyor. Yılbaşına kadar bu küçük paketlerin içine bir sürü şey konulabilir. Böyle içinden çıkan şöyle şeyler. Biraz el işi, biraz sabır. İsterseniz çocuğunuzla bile yapabilirsiniz gerçekten. Böyle tatlı tatlı evler olacak. Onları buralara böyle dizeceğiz. Bunların içine ne atılabilir? Mesela gene yılbaşı süslerinden elimizdeki küçük bir çan. Sonra bunu alıp ağaca asabilir Can mesela. Bunlar biraz boy boy, içine atacağınız şeyleri ona göre seçebilirsiniz. Mesela bunun içine böyle renkli boya kalemler atabilirsiniz. Oldukça iyi yer var çünkü. Belki küçük kurabiyeler yapıp yine içine atabilirsiniz. Küçük böyle boncuklar olabilir. Can o boncuklarla böyle kolye dizmeyi, bilezik dizmeyi falan çok seviyor. Onları düşündüm ben. Yani burada çocuğunuz için tam otuz <laughs> tane hediye kutusu var. İçine böyle minik minik ne koyacağınıza karar vermek de size kalmış. Hediye paketlerim hazır. Umarım size de ilham verebilmişimdir. Hediyenin ne olduğu kadar bence sunumu da çok önemli. Ona iliştirdiğiniz not en önemli. O yüzden size hediye paketi yaparken kendinizden küçük dokunuşlar katıp küçük notlar yazarsanız her zaman bence daha değerli olur. Umarım bu video size bol bol ilham verir. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdiden herkese mutlu yıllar. Bay bay.